Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu askeri casusluk iddianamesini hazırlayan Savcı Zafer Kılınç hakkında inceleme başlattı. H S Y K'nın savunma avukatlarının şikayetleri üzerine verdiği inceleme kararı rutin bir işlem. Kılınç hakkında soruşturma açılıp açılmayacağı ise inceleme sürecinin sonunda netleşecek.
Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu şikayetler üzerine askeri casusluk iddianamesini hazırlayan Savcı Zafer Kılınç hakkında inceleme kararı verdi. Savcı Kılınç'ın sanıklar hakkında hazırladığı iddianamede yüksek rütbeli askeri personelin uygunsuz görüntüleri ve bazı askeri bilgiler yer alıyordu. Casusluk iddianamesinde istifa eden donanma komutanı Nusret Güner'in kızının özel hayatına ilişkin pek çok bilgiye de yer verildi. Dava konusu olmayan bu bilgilere iddianamede yer verilmesi üzerine H S Y K işlem başlattı. Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu üçüncü Dairesi basında çıkan haberleri de ihbar kabul etti. Kurul yapılan şikayetlerin ardından Savcı Zafer Kılınç hakkında inceleme başlattı. Kılınç hakkında çıkan inceleme izni iddialar üzerine H S Y K'nın yaptığı rutin bir işlem. İncelemenin ardından hazırlanan rapor Teftiş Kurulu Başkanlığı'na gönderilecek. Müfettişlerin hazırlayacağı rapora göre de savcı hakkında soruşturma açılıp açılmamasına karar verilecek.